Arkadaşlar, bu videomuzda gelen parametreye göre sayının faktöriyelini hesaplayan programı yazacağız. İlk olarak kütüphanelerimizi ekliyoruz. Include stdio h kütüphanesi. İkinci kütüphanemiz ise include conio h kütüphanemiz. Void main, yani ana fonksiyonumuzu ekliyoruz. Ve gelen parametre üzerine işlem yapacağımız için bir tane int faktöriyel diye bir fonksiyon yapıyorum. Fonksiyonumuza dışarıdan, yani sayı parametre ile geleceği için int sayı diye bir değişken tanımlıyorum. Orada döngümüz için int i diye bir değişken tanımlıyorum ve bu faktörü tutacağı bir tane unsigned long integer tipinde bir faktör değişkeni tanımlıyorum ve bu faktör değişkenimiz birden başlayacak. Birden başlayacaktır. For yani i'miz birden başlasın. I küçük, i birden başlasın. For i'miz i eşittir birden i küçük oluncaya kadar, yani sayı gelinceye kadar, eşit oluncaya kadar birer birer artmasını istiyoruz. Sonra faktörümüzü hesaplatacağız. Faktör eşittir. Yani bu faktörümüz sabit çarpı i'miz değişken, i'mizi hesaplatıyoruz ve yeniden sayıya dönmesi için, yani faktörümüzü tekrar hesaplayabilmemiz için return, yani faktöre tekrar dönmesini sağlıyoruz. Sonra void main'de de işlemimizi, yukarıda yapılan işlemi aşağıda yazmamızı sağlıyoruz. Int sonuç diye bir değişken tanımlayalım ve sonucumuzun içine faktöriyelimizi çağırıyoruz. En son olarak printf %d sonucumuzu içine çağırıyoruz. Yani faktöriyelimizi mesela biz 5 girelim veya 4 girelim bu sefer. 4 girelim ve çağıralım.
Yani 24 olarak direkt yazdı faktöriyelimizi. Yani kaç girdiğimizi de görmemizi istiyorsak printf yüzde d sayıyı çağırabiliriz. O zaman yani sayımız görünecektir. Yani 424 bu olmadı arkadaşlar. Bunu çıkarıyorum. Programımız şu an çalışıyor. 24 4 girdiğimiz için.